Merhabalar efendim. Ee, yeni bir videoya daha karşınızdayım. Şu anda iki bin yirmi beş için e, M S Ü'ye gidiyorum efendim. iki bin yirmi beş M S Ü'ye gidiyorum. Bunun için de çalışmalarım başladı. Bugün ne mi yaptım onu söyleyeyim. Bugün e, sabahla beraber, bu akşamla beraber paragraflara doyamadım yani. Onu söyleyeyim, doyamadım. Bugün onları çözesim istedi. Yani az yanlış çıkarttığımı söyleyebilirim sizlere, onu söyleyeyim. Yani iyi gidiyorum. Yani fena değil ama yani testlerde, sabah çözdüğüm testlerde üçer yanlış çıktı her testten. iki tane. Bir de e, deneme çözdüm. Paragraf denemesi. Buradan da yirmi iki soru içinden e, üç yanlış geldi yine. Yani yanlış sayısı sabit, doğru sayısı fazla. Onu söyleyeyim. Bu sevindirici bir şey. Yani yakın zamanda da denemelere başlayacağım. E, M S Ü denemelerine. T Y T diyorlar ama olsun, biz M S Ü'ye gireceğiz en yakın zamanda. Yani gerçekten giriyorum sınava, onu söyleyeyim. Bir de önümüzde bir tane daha sınav var. Onun artık ne oldu biliyorsunuz yani. Ben yine de ben söyleyeyim, Y D S'ye gireceğim bir de. Hani iki bin beş için bu kararları aldım. Tabii şimdi şunu da söyleyeyim. Space Video'lara gelmeye devam edecek beş Ocak'tan sonra. Onu da hemen belirteyim. Ee, yakın zamanda denemeleri, e, yorumları ve soru sonuçları diyecektim. Heh, sonuçlarını sizlere paylaşacağım. Ee, yani şu anda bu videoda her ne kadar suçlu ediyorsam affola diyeyim. Ee, ilk denemeyi alacağım ve çözeceğim. Sonrasında sizlerle birlikte sonucumu paylaşacağım yorumlarıyla beraber. Kitapçığı açmadan tabii, çünkü e, telif melifle uğraşmak istemiyorum. Neyse. Şu anlık videoyu burada sonlandırıyorum ama deneme videosunda yeniden buluşacağız. Ee, iki bin beş şimdiden hepimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Umarım benim açımdan iki bin beş bu Ö S Y M sınavlarını kazandığım ve diğer sınavları, özellikle vizeler, finaller, bunları kazandığım bir yıl olur. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Deneme videosunda yeniden görüşelim. Tekrar söyleyeyim, beş Ocak'tan itibaren Space videoları eksiksiz gelecek. Şimdiden takip etmeyi de unutmayın.